Çektim.
Bakıyorum.
Serdar'ım ciğerim. Ne yapıyorsun?
Gel bakayım sen abine gel.
Hadi bir pis ya.
De.
Hadi lan.
Kızlar beni sever dedim oğlum sana.
Ha.
Ama.
O mama.
Aha bunu bulamayacaksın.
Aa, o burada gel sen.
Ama.
Hayır.
Ha?
Bu olmaz mı lan?
3 tane 6 var.
Ben bunu bulurum işte. Öyle olmadık şeyleri pek iyi bulurum ben.
3 tane 6 bende. Koca dedi bir tane 6 olması lazım. Tık şunu bulmuş.
Çok haklısın kardeşim.
İmkansız. İmkansız. Olabilir.
Gittim bağımsız bağımsız şeylere aldım.
Vallahi billahi ya.
Bu işte.
Şu, bak tam şunu göstereyim görüyor musun? Şunu tutacak diye. Geldin elime attın ya.